Sen bundan yedin mi hiç? Hazır künefe. Ben
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Suyu kaçırdım ben.
Yok yok bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Sıçtım.
Lan gülerken... Oğlum.
Ne yapıyor?
Merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ekiple birlikte ekibe bak ama.
Kanka
Ekip her gün ekip her gün değişiyor. Bugün
Sabit bir sen bir telefon.
Bugün ekiple birlikte sahne cinayetleri adında bir oyun oynayacağız. Dedektiflik de,
Ne de der ya.
Biraz olay için. Olayın ciddiyetinin farkına varmamız lazım. Başlıyorum beyler. Kağıt defterleri açın. Not alacaksınız.
Ben alacağım ya.
Tam bir yaprakta bu sen.
Yapraklarım
Dalından koptu.
Sonbahar sadece bahaneymiş.
Mesajını yaz da. Adam öldü.
Canlı yayındayız.
Sayın dedektif, tiyatro dünyasını sarsan trajik bir olay yaşandı. Dün gece ünlü oyuncu Fikriye Periler ismini s**eyim. Fikriye hadi neyse Periler
Pelin Su.
adam ananı Büyük bir gösterinin en kritik anında sahnede aniden yere yığıldı.
Volkan Konak.
Yener çevik düşüş var. Biz hiç düşmedik Allah. İlk başta bunun gösterinin bir parçası olduğu sanıldı. Ancak ne yazık ki gerçek çok farklıydı. Yapılan ilk incelemeler bu ölümün doğal sebeplerden kaynaklanmadığını gösteriyor.
Oğlum aynı gün balık yiyip süt mü içmiş?
Olabilir. <laughs> Cem Yılmaz
Shut the fuck up you motherfucker piece of fuck fucking face of a cock.
Üzücü haber. Cem Yılmaz bugün hayatta.
Tiyatro cam <laughs> Tiyatro camiası büyük bir korku içinde ve perde arkasında neler döndüğünü anlamaya çalışan pek çok kişi var. Gerçeği ortaya çıkarabilecek tek kişinin siz olduğunu düşünüyoruz. Bizi bu vakayı araştırmaya davet ediyoruz.
Ben de bu edepsiz teklife gittim.
En kısa sürede davayı kabul edip olay yerine gelmenizi rica ediyoruz.
Geldik.
Saygılarımızla İl Emniyet Müdürlüğü.
Şeyi niye
Olayın üzerinden henüz günler geçmişken tiyatro camiası ikinci bir şok yaşadı.
Kanka benim şarj aletini gördün mü?
Tanju Saray benzer şekilde ölü bulundu. Bunlar şey,
Seri katil.
Seri cinayet.
seri cinayet. Bu gelişme şüpheleri daha da arttırdı. Sanat dünyasında bir seri katil mi var?
Burada da maktulün dosyası.
İsmi ne bu?
Bu güzelliğin.
Beyaz
Saray.
Ağzında sigarayla iş yapan erkekler de. Girdiği pozisyonlar var. Dul giymiş. Lan ciddi Sırt üstü yatmakta. Sağ kolu göğsünün üzerinde kıble
Eğer rızan olursa sıkıntı yok ama olmazsa arkadan yaparım.
Kanka bu video çekiyorsun mesela kaç gün içerisinde bunu editleyip atıyorsun?
İki gün uyumuyor ama aralıksız.
Uyumuyor, harbi uyumuyor.
Mr. Feast. Kitle kim mal gözlük yüzünden
Eserde bir bulmaca var.
video bozulmuş. Yaptığımız tüm şakalar da boşa gitti. Kendi kendimize güldük. En son pozisyonda kalmıştık. Yüz ifadesi hafifçe gerilmiş. Yani dış yaralanmalarda darp kesik izi yok. Yani bu kadına el sürülmemiş. Maktulün kostümünde herhangi bir yırtık, anormal durum yok. Sahne dekorlarında bozulma, müdahale yok. Maktulün sahnede içtiği su şişesi de inceleme altında. Ölüm sonrası soğuma tamamlanmış. Tırnaklarda morarmalar, solgunluk, maktulün vücudunda yine herhangi bir darp izi yok. Ağız içinde ve burunda hafif de köpüklenme var. Metan, metamfetamin olabilir.
Met içmiş.
Kim verdi metamfetamin?
Selo verdi metamfetamini.
Ben vermedim metamfetamini. El ve ayak uçların <laughs> Solunum sisteminde hafif ödem var. Hep mentol sigara olmuş.
Nargile.
Nargile, paf. 10 binlik ama 7 binlik içmeyin. Hafif solukluk var karaciğerde ve böbreklerde. Yani bu kadın her sanatçı olduğu gibi, her sanatçıda olduğu gibi bizde de vardı zamanında.
Evet bizde de var.
Alkol ve uyuşturucu bağımlısı.
Ben o dumandan belanızı versin.
Uyuşturucu yok.
No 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 no.
Maktulden alınan kan, idrar ve mide içeriği laboratuvara gönderilmiş olup yapılan testler sonucunda kanda yüksek miktarda metamfetamin.
Buradan Soğuk Savaş ekibine etmesi için.
Meydan okuyoruz. Aa manifestten daha iyi video çıkar. Evet sıra ikinci maktulümüzde. Tanju Saray. Yaş 50. 16.
Yazamıyorum. Yaş 16.
Hı hı.
Yaş 50.
Tanju Saray yaş 50. Yine tiyatro oyuncusu ve ölüm ölüm yeri yine sahne.
Tamam.
Bu iki insan da mesleğini icra ederken bir söylemeyeyim onu ah bir eline geçirsem. Hemen İlk değerlendirmelere göre ölüm nedeni bilinmemektedir. Fakat olayın daha önce sahnede ölen bir oyuncuyla benzerliği nedeniyle şüpheli ölüm olarak kaydedilmiştir.
Aynen.
Yani bu Fikriye Perilerle Periler geriler gene bir hatırlar mısın o şarkıyı?
Geldi.
Maktul sırt üstü yatmakta, kolları doğal olmayan bir pozisyonda.
Doğal olmayan bir pozisyon
Oğlum bu ne kanka
Yani
böyle mi ölmüş?
böyle mi amına koyayım?
Nasıl ölmüş?
hayır. Yere yığıl.
Dış yaralanma yok.
Yine darp yok, kesik yarası yok.
Ağız burunda yine hafif köpük.
Tamam aynı diğerleriyle.
Boros çocukları bence kuduz ve yasak bir ilişki yaşıyorlar.
Bir de bunların ikisi de tiyatrocu, ikisi de madde bağımlısı.
Eski tiyatrocular biz çok kullandık biliyoruz çünkü. Şakalandın. Maktulün kostümünde herhangi bir anormal durum yok. Yani bu adama yine dışarıdan müdahale yok kanka.
Yine darp yok.
Kuliste boş bir bardak ve bir ilaç kutusu bulunmuş kanka.
Kanka bunlar vallahi uyuşturucu kullanıyor ya.
Otopsi bulguları ve toksikolojik inceleme sonuçlarına göre Tanju Saray'ın ölümüne ağız yoluyla alınan bir yaprak. Ağız yoluyla alınan bir toksik maddenin neden olduğu tespit edilmiştir. Madde hızlı etki gösteren bir zehir olup maktulün son tükettiği gıdalar veya içecekler aracılığıyla alındığı düşünülmektedir.
Bir şey söyleyeceğim. Ee,
İki tiyatro oyuncusunun ölümünde de bağlantılarınız dikkat çekiyor. İki maktulle de anlaşmazlıklar olduğu biliniyor. Açıkça konuşalım.
Ananı reddetmiş kanka.
Bu cinayetlerle bir ilginiz var mı?
Kesinlikle hayır. Ben bir sanatçıyım, bir katil değil. Bu suçlamalar tamamen saçmalık.
Bu sikiş.
Sahnede disiplinli biriyim. Ama bu kimseyi öldüreceğim anlamına gelmez.
Fikriye Periler'in sizin yönetmenliğinizde sahne aldığı oyunda öldüğünü biliyoruz.
Evet.
Onun performansından memnun olmadığını söyleniyor.
Evet.
Onu ne yapacağız?
Doğru. Doğru. Ondan daha fazla disiplin bekliyordum.
Anasını
Bazen replikleri unutuyor. Sahnede doğaçlama yaparak oyunun akışını bozuyor. Ancak bu öldürmek için bir sebep mi? Onun yerine başka bir oyuncu bulurdum mesela. Cinayete gerek yoktu. Asılsız.
E öyle diyorsunuz da Tanju Saray için de aynı şeyi söylüyorlar. Onunla da sık sık tartıştığınız biliniyor.
Tanju disiplinsizdi. Kurallara uymazdı. Oyunlarımın ruhunu anlamıyordu bir kere.
Kuliste bulunan ilaç kutusuyla ilgili ne biliyorsun?
Ee, Tanju sahnede bazen aşırı heyecanlanıyordu. Kendi söyledi. Bazen ilaç kullanıyormuş.
Son soru.
Buyurun.
İki maktul de sahnede öldü. Biri gösteri sırasında, diğeri de provalar sırasında. Bu size bir mesaj gibi gelmiyor mu?
Eğer bu bir mesajsa hedef ben olabilirim. Bu olaylar kariyerimi mahvediyor. Babayak.
Serpil Hanım, biliyorsunuz son günlerde tiyatro dünyasında arka arkaya yaşanan iki şüpheli ölüm var. Her iki maktule de yakın olduğunuz biliniyor. Bize anlatmak istediğiniz bir şey var mı?
Bakın ben bir oyuncuyum, katil değil. Sadece işimi yapıyorum. Bu olaylar beni de sarstı.
Peki ya Fikriye Periler? O ölmeseydi başrole geçeceğiniz söyleniyordu.
Evet doğru.
Kemal Paşa.
Eğer o olmasaydı başrol benim olacaktı.
E, Fikriye Periler'in ölümünden sonra başrol size kaldı. Tanju'nun ölümünden sonra da tiyatrodaki konumunuzun güçlendiğini düşünüyor musunuz?
Ne ima etmeye çalışıyorsunuz? Başrol bana falan kalmadı. Oyun sahnelendi ve bitti. Ayrıca Tanju bir rakip falan değildi. Evet, bazen aramızda sahne kavgaları olurdu. Ama ben onu, onu öldürmek için bir sebep görmüyorum.
E, Tanju Saray'ın ölümünden önce kuliste sizinle tartıştığına dair de görgü tanıklarımız var. Ne için tartışıyordunuz siz?
Özel bir konuydu.
Meriç Demir, sizi buraya Fikriye Periler ve Tanju Saray'ın ölümüyle ilgili bazı sorular sormak için çağırdık. Öncelikle olayların gerçekleştiği günler tiyatroda tam olarak ne yapıyordunuz?
Sahne ekipmanlarını kontrol ediyordum. Işıklar, dekor, teknik donanım işte bilirsiniz. Oyun başlamadan önce her şeyin sorunsuz ilerleyeceğinden emin olmak benim işim sonuçta. Fikriye sahneye çıkmadan önce son hazırlıkları yapıyordum yani bu kadar.
Peki bu Tanju Saray'la aranızda nasıl bir ilişki vardı?
Yani açık konuşmam gerekirse pek iyi anlaşamazdık. Tanju bilirsiniz zor biriydi. Teknik ekibi sürekli azarlardı. En küçük hatamızda bile bağırır çağırırdı. İşte bizi küçümserdi ya kısaca.
Anlıyorum. Peki ya bu Fikriye Periler ile aranız nasıldı? Onunla da bir geçmişiniz varmış sanırım. O olayda sizin çalıştığınız sahnede gerçekleşti zaten.
Hayda.
O olaydan sonra zaten herkes üzerime geldi. Sanki sahnede teknik bir hata olmuş da ben sorumluymuşum gibi davrandılar. Ama öyle bir şey yoktu. O ışık sisteminde bir arıza yoktu. Zehirlenme falan diyorlardı işte.
Kuliste bulunan ilaç kutusu hakkında bir bilginiz var mı?
Ne ilacı ya? İlk kez duyuyorum.
Ha.
Peki.
Hadi buyur.
Bu Tanju Saray'ı siz en son ne zaman gördünüz?
Ya sahneye çıkmadan önce çok sinirliydi.
Karım.
Prova sırasında birine bağırıyordu. Yani ama kime bağırdığını bilmiyorum. Görmedim. Yaş 60.
Oha. Bu ne?
Kanka emekliler konağı mı bu? Nasıl bir tiyatro bu?
Harbiden amına koyayım.
Leyla Tan, sizi buraya Fikriye Periler ve Tanju Saray'ın ölümüyle ilgili bazı sorular sormak için çağırdık. Aynı zamanda iki maktule de geçmişinizin olduğu tespit edildi. Öncelikle o günler tiyatroda tam olarak ne yapıyordunuz?
Yani bildiğiniz gibi ben tiyatro salonunun sahibiyim. Oyun günü e, her zamanki gibi finansal işleri kontrol ediyordum. Salonun doluluğunu, bilet satışlarını gözden geçiriyordum.
Tanju Saray'la aranızda nasıl bir ilişki vardı sizin tam olarak?
Tanju iyi bir oyuncuydu ama yönetmesi zordu. Kendi kurallarına göre oynardı. Senaryoya bağlı kalmazdı. Provaları aksatır ve sahne arkasında sürekli sorun çıkarırdı. Yine de yetenekliydi yani ne, ne demek gerekir. Ve seyirciler onu severdi. Bu yüzden onunla çalışmaya devam ettik.
Fikriye Periler peki onunla da iş iliş- Onunla da bu iş ilişkilerinizin gergin olduğu söyleniyor.
O konu çok eskide kaldı. Fikriye Periler, tiyatro... Oğlum ne oluyor ya?
Gözlük ne ara geldi ama? Tiyatroda mali skandallara karıştığınıza dair bazı iddialar var. Tanju Saray'ın bu konularla ilgili bir şeyler öğrenmiş olabileceği söyleniyor. Ben de konuşamadığım söyleniyor bazı yer.
Bunlar sadece söylenti. Tiyatroyu yönetmek kolay değil. Bazen zor kararlar almak gerekiyor ama bu yasa dışı bir şey yapacağım anlamına gelmez. Tanju'nun bir şey bilip bilmediğini bilmiyorum. Ama bilse bile ne yapabilir ki?
Tanju Saray'ı son gördüğünüzde neredeydi? Ruh hali nasıldı?
Kulisteydi. Gayet sakindi.
Sizce Tanju'nun ölümü ve önceki olay arasında bir bağlantı olabilir mi?
Bilmiyorum.
Bak şeyi fark ettim. Ne bu ne de bu birbirleri hakkında hiçbir şey söylemiyor kanka. Leyla ile
Evet, Serpil.
hiçbir şey demiyor. Dedektif beklenmedik ve tüyler ürpertici bir olayla karşı karşıyayız. Şüphelilerden Leyla Tan'ın cansız bedenini bulduk. Olay yeri inceleme raporunu ve maktulün yanında bulduğumuz notu aşağıda sizinle paylaşıyoruz. Ve yine yine sahnede öldü bu arada.
Leyla öldü.
Ölümün diğer maktullerle benzer bir şekilde gerçekleşmiş olması nedeniyle şüpheli bir ölüm, ölüm olduğu değerlendirilmiş. Fiziksel yara yok, ağız burunda yine köpüklenme var. Olay yerinde ve perde yazılı bir not bulunmuştur. Not ek olarak dosyaya eklenmiştir. Kanka.
Oğlum bunlar teşkilat.
Şeyle. Dedektif bu gizemli davayı çözme yolunda müthiş bir iş çıkardın. Ancak zaman daralıyor. Çember daraldı.
Çember daralmaktadır.
Şimdi final hamle- hamlesini yapma zamanı geldi. Elindeki tüm delilleri bir kez daha dikkatlice gözden geçir. Tüm izler, ifadeler ve detaylar seni katile götürecek. Gerçek çok yakın dedektif. Şimdi tüm delillerin ışığında katilin kim olduğunu ve düşündüğünü bu rapora yaz.
11 Ağustos Pazartesi.
Bu bombayı atan değil, attıran orospu çocukları. Bence Selim azmettirdi Leyla'ya. Ya da Selim'le Leyla'nın arasında geçmişten bir şey var ve Leyla üstleniyor onu. Ama çok duygusal davranmış. Üstlenmesinin de imkanı yok.
Öyle olabilir.
Üstleniyor değil de. Çünkü Tanju da savunuyordu kanka bu kadar.
Onun yerine
Hatırlamıyor musun?
Leyla o zaman Leyla'nın yerine şey yapmış olabilir mi? Dikkatleri üstüne çekmemek için. Selim, Selim, verin, gelin.
Selim.
İlk başta kuliste ilaç kutusunu gördü. Bu adam ilacı değiştirdi. Oyunculara aldırdı, zehirledi direkt. Oyuncuları zehirleyen bu adam. Ondan sonra kutuyu da saklamak için bir tane cebe koydu.
Hı. Oğlum kuliste bunlar hep beraber. Kuliste değiştiriyor adam sahnede ölüyor. Sahnede vurmuyorlar ki adamı. İlaçtan ölüyor adam.
Sahnede vurmuyorlar. İlaçtan ölüyor zaten.
Olay kuliste oluyor işte. Kulise de kim girer orada? Oyuncu girer. Zaten kulisin içinde. Bu adam ne?
Oyuncu girer ama yönetmen de girebilir.
Ya girebilir de tiyatro yönetmeni yok sahne arkasında olmaz kanka.
Kutudan haberi ama çünkü oyuncunun
Tiyatro yönetmeni ya sahnede olur ya da yukarıdan izler. Arkada ben hiç tiyatro yönetmeninin olduğunu görmedim.
Reji odasında bulunuyor bunlar kanka.
Ben o adamın zo- bilerek hani üstüne gidip zorladıkları için öldürdüğünü
Başında da dedim.
Serpil.
düşünüyorum.
Serpil kanka.
Ben Serpil diyorum bak.
Leyla'yı, Leyla'yı şey öldürmediyse ben için amına koyayım.
Çünkü kanka yok Serpil ya.
Tamam siz Serpil deyin kanka ben Selim Yıllar katil diyorum.
Ya bak çünkü bu kadın da çekememezlik var oğlum.
Bir saniye.
Serpil'de ne vardı bakalım abi. Ben bunların hepsini not aldım.
Kanka oyunda böyle iki kişi falan çıkabiliyor mu?
Kanka bu bu karı ne biliyor musun? Duygusal böyle manipülatör.
Fikriye ile ilgili çok bir sıkıntısı yok. Fikriye ile asıl sorunu olan kim kanka?
Tanju.
Oğlum Selim bu rolü Serpil'e verecek çünkü.
Fikriye'yi beğenmiyor. Fikriye'yi beğenmiyor, Serpil'e verecek. O da diyor ki kendini kaptırma.
Kanka Selim planlayıp Serpil'e yaptırıyor her şeyi.
Bence de.
Bence de.
Selim bence katil kanka.
Yok.
Bakalım hadi ya.
Kanka Selim'de katil olacak göt yok. Koyayım
Evet bir de adam
Ama takıntısı var.
yönetmen kanka adam.
hırslı bir de bağırıyor en son hani diyor bu olaylar benim kariyerimi zedeliyor diyor.
Öldürse öldürüyor.
Selim Yıllar'a diyorlar ki Fikriye oyunculuğundan memnun musunuz diyor.
Değil.
Değilim diyor ama diyor hani bu onu öldürmem için bir sebep değil. Onun yerine başka oyuncu bulurdum. Kovabilirim diyor.
Mantıklı yani mantıklı diyor.
Onun yerine bulacağı oyuncu Serpil kanka.
Hani
Serpil açtı tüm yolu ya.
Serpil kanka
Evet Serpil olmasa direkt kuru, direkt zaten yapıştıracaktı amına koyayım.
Serpil ya. Evet.
bak bu diyor ben onun yerine başka birini bulurum diyor. Benlik sıkıntı yok.
Ama bulacak kişi Serpil işte. Serpil ya bunu tehdit ediyorsa
Tamam ama bu öldürmek için
Serpil kendine yol yapıyor işte.
tamam işte.
bir sebep değil diyor. Serpil de öldürüyor, rolü alıyor işte.
Yani
Serpil bunun uğraşmayacağını biliyor.
Evet.
kendisi öldürüyor o yüzden.
Fikriye gitmediği sürece rolü alamayacağını da biliyor.
Tamam işte o yüzden de Serpil öldürüyor.
Serpil'i öldürüyor.
Serpil Fikri'yi kesiyor.
Serpil Fikriye'yi öldürüyor.
Evet.
Serpil'le Selim'in
Selim madem böyle bir şey bulaştın diyor. Ben Tanju'dan memnun değilim. Git Tanju'yu öldür diyor olabilir. Anladın mı?
Tanju niye ölüyor lan?
Özel bir konu diyor. Kanka bu gitti Tanju'ya anlattı her şeyi.
Tanju'yu anlattığı için de Tanju da şey yapmasın diye Tanju'yu öldürüyor bak.
Ya da Selim öldürtüyor.
Selim bence öldürtmüyor kanka bak. İlk önce bu karı ölüyor. Karı öldükten sonra bu dayanamıyor.
Bu dayanamıyor.
Anlatacak birini arıyor.
Ha?
Gidiyor onu anlatıyor Tanju'ya.
Ondan sonra ilacı bir dayıyor. Leyla kulise girdiği zaman adam sakin bir şekilde oturuyor baba.
Ondan sonra o da ölüyor. Serpil.
Katil Serpil kanka.
ben hala
Anladınız mı? Özet geçeyim mi?
Anladım anladım.
Geçmiş olsun. Serpil.
Katilimiz Serpil abi.
Yaz amına koyayım. Ne çıkacak bakalım.
İtiraf mektubu. Bunu okuyorsanız artık olan biteni anlamışsınızdır. Sonunda hak ettiğim sahneyi aldım. Bu kez alkışları onlar değil, benim eserim topladı. O tiyatrodaki herkes bana yıllarca kötü davrandı. Beni aşağıladılar. Dalga geçtiler. Ye-
Meriç.
yeteneksiz gördüler. Benim ne hissettiğimi umursamadılar. Ancak her şeyin bir bedeli var ve ben o bedeli ödetmekten asla çekinmem. Önce Fikriye'den başladım.
Yok artık ya. Tamam.
Çünkü ona duyduğum öfke yıllar içinde içimi kemiren bir ze- zehire dönüştü. Fikriye kendini beğenmiş, kibirli ve bencil biriydi. İnsanları aşağılamak onun için bir eğlenceydi. Bana da defalarca kez hakaret etti. Beni küçümsedi. Onun için sadece bir gölgeydim. O hep alkışlarla yaşadı. Alkışları hep sevdi. O halde ona hak ettiği gibi bir ölüm vermeliydim. Ölümü alkışlarla karşılanmalıydı. Sırada Tanju vardı. Onun tavırlarına fazla katlanamazdım. Küçümseyici bakışları, beni yok sayışı, hep en iyisi olduğunu düşünmesi. O da diğerleri gibiydi. Benim varlığımı hiçe sayanlardan biriydi. Sahne onun için bir taht gibiydi ve ben o tahtı yıkmaya karar verdim. O da sahnede en çok sevdiği yerde öldü. Tıpkı Fikriye gibi. Leyla ise en sona kaldı. O da en az diğerleri kadar kibirliydi. Ona da ölümünü hak ettiği gibi hazırladım. Bütün bunları yaparken kimse şüphelenmedi.
Meriç. Ananı sikeyim.
Ne kadar stresli olduklarını, hangi ilaçları aldıklarını biliyordum. Etrafta kimse yokken ilaçlarını değiştirdim. Onlara ölümlerini kendi elleriyle verdim. İşler burada bitmedi. Suçu Serpil'e yıkmak istedim. Ananı sikeyim.
Meriç. Ananı sikeyim Meriç.
Dur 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 dur.
Tüylerim diken diken kanka.
Maktullerin ölümlerine sebep olan ilacı onun kostümünün cebine koydum.
Ananı sikeyim.
Bunun yanı sıra Leyla ile son derece garip ve şüpheli konuşmalar yaptığına birkaç kez kulak misafiri oldum. Zaten yeterince şüpheli konumundaydı. Bütün oklar ona dönecekti. Yaptıklarımın yanlış olduğunun farkındayım. Suçlu olduğumu kabul ediyorum. Meriç Demir.
Çok da belliydi ya.
Senin ben senin ben kalıbını,
Amını götünü sikeyim ya.
Oğlum.
senin ben kalıbını
İlk cümleyi duyduktan sonra dedim abi Meriç ya.
Yalnız
Harbi
çözelim bunu.
bunu yapalım.
bunları çözelim mi ya?
Bu çok sardı beni.
Video serisi.
Evet.
Harbi sarar.
Ha, ondan sonra seri.
Yeni bir serinin başlangıcı. Video nerede başladı, nereye gitti?
Kanka bu arada aynı değil ki ya.
Bak kahkahayla başladık ha. Bittim şu an.
Tüylerimiz diken diken oldu ya.
Bittim.